Babası? Hop.
Bak ya, Mehmet yapma şunu, kusacak.
Hop.
Mehmetciğim lütfen yapma.
Nasıl da eğlenirmiş babasıyla. Hoppa.
Ya, ya yapma şunu, içi dışı da çıktı.
Annesi. Eğleniyoruz. Kıskandın mı yoksa?
Mehmetciğim zararlıymış, verir misin? Ver ya. Retinasının yırtılma ihtimali varmış. Ayrıca beyin kanamasına da neden oluyormuş. Çok tehlikeli hayatım.
Tatlım, bütün bunları nereden öğreniyorsun sen?
Okuyoruz herhalde.
Oo, süper bir annesin sen.
Fırsatçı, hadi kahvaltıya.
Canım. Geciktim ben. Çıkacağım hemen.
Ya Mehmetciğim o kadar uğraştım, bir çay iç bari. Lütfen.
İçtim, ellerine sağlık. Seni seviyorum canım.
Ya of.
Ha. Bu arada bugün toparlansan da akşama yalıda olsak. Bir an önce dönelim bence.
Toparlanayım mı? Mehmetciğim işe gideceğim ama yetiştiremem hepsini. Gelmeyeyim şirkete o zaman. Dur güzelim.
Olur, nasıl istersen. Patron izin verir herhalde.
İzin verir herhalde, bilmiyorum.
Gümüş Hanım.
Hı.
Bugün izinsiniz.
Deli. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Sıkı bir kahvaltı yapayım da öyle gideyim işe.
Tabii ye. Ye de zihnin açılsın.
Annen yetmezmiş gibi bir de seninle uğraşmayayım Billur.
Erkencisiniz bakıyorum.
İşe gideceğim ya Şeref Hanım. Geç kalmak olmaz ilk günden.
Elbette olmaz. Altın tepside önünüze verilen sunulan fırsatları kaçıracak kadar saf görünmüyorsunuz.
O sivri dilinizi kesip atsanız iyi olacak artık Şeref Hanım. Ne de olsa bir ömrü birlikte yaşayacağız burada.
Burada mıydın kızım? Biz Fikriciğimle çıkıyoruz. Dışarıda kahvaltı yapacağız. Çocuklara bak diyecektim. Gene tutturdular okula gitmeyeceğiz diye. Öf.
Ben ilgilenirim. Alayım ifadelerini. Ee, Mehmet kardeşim nerede? İşe birlikte gidecektik de.
Mehmet evde değil. Hem Mehmet sizin şoförünüz mü canım? Madem bu kadar çalışma heveslisisiniz, kendiniz gidin.
Sıra size de gelecek Şeref Hanım.
Alo, merhaba, nasılsın?
Oo, merhaba.
Mehmetcan nasıl?
İyi.
Çok özledim oğlumu.
Uygunsanız bugün uğramak istiyorum. Burnumda tütüyor oğlum.
İzmir'deysen gel tabii. Bekleriz.
Anlamadım. Ne İzmir'i? Ne zaman gittiniz siz İzmir'e?
Senin çok meşgul olduğun sırada biz İzmir'e taşındık Mehmet. Artık İzmir'de yaşıyoruz.
Nasıl anlamadım. Ne demek taşındık?
Taşınacağız demiştik ya. İzmir'deyiz şimdi.
Nihan nasıl bana haber vermeden böyle bir şey yaparsın sen?
Haber versen fark eder miydi sanki? Gömülmüştün dertlerine. Gözün hiç kimseyi görmüyordu ki. Oğlun olduğunu bile aylar sonra hatırlıyorsun.
Saçmalama Nihan, ne olursa olsun bana haber vermen gerekiyordu. Bu şekilde oğlumu benden uzaklaştıramazsın. Bizi ayıramazsın. Ben onun babasıyım, unutma.
Hiçbir şey unuttuğum yok Mehmet. Tabii ki onun babası sensin. İstediğin zaman gelip görebilirsin.
Arada sırada görmek bana yetmiyor.
Ne yapalım? Hayat. Biz buradayız ve yapacak hiçbir şey yok.
Her şeyin bir çaresi vardır ama.
Üzgünüm ama bu kez yok Mehmet. Bu durumu kabullensen iyi olur. Kapatmam gerek Mehmet. Görüşürüz.
Derhal ilk İzmir uçağına yer ayırt. İzmir'e gidiyorum.
Ama toplantılarınız vardı.
Ya tamam, hepsini tek tek arayıp iptal et. Özür dilediğimi en yakın zamanda telafi edeceğimi söyle. İlk uçağa yetişmem lazım. Bilet işini ayarla, havaalanına gidiyorum. Haber verirsin.
Ben söylüyorum ama kimse beni ciddiye almıyor kızım. Ah, başımızı çok ağrıtır bunlar, göreceksin. Yerleştiler işte, hem de temelli.
Hepsi mi?
Tabii sen yoktun, haberin de yok. Dün gece geç geldin herhalde, seni göremeden yattım.
Hmm, toplantım vardı, geç geldim. Beni bırak da anlat yengecim. Dedem ne diyor bu işe?
Karım o benim diyor, başka bir şey demiyor, ne desin? Bundan sonra birbirlerinin huzuru için yaşayacaklarmış.
Ya bu kadar aşık mı dedem Dilruba'ya?
Cahil olsam büyü yaptırdı babama diyeceğim. Ben de şaştım kaldım kızım. Çok bağlanmış.
Bu kocası vardı, Kenan mıydı neydi? O da mı kalacakmış?
Kalmaz mı? Kalıyor o da. Sade burada kalsa iyi, şirkette işe başladı bugün.
Aa, bu kadarı da fazla ama.
Günaydın.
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 Sen ne yapıyorsun Rukiye?
Şunları alayım dedim.
Kızım sen akıllanmayacak mısın? Daha bugün ayaklandın, hemen iş olur mu? Git eve yat hadi.
Ben iyiyim Şeref teyze, çalışırım, bir şey olmaz.
Ay bak bir de ısrar ediyor. Kızım dinlen bir iki gün diyorum sana.
Hayda, iki gün eve geç geldik, ortalık karışmış. Rukiye sana ne oldu?
Ah çocuğum sorma, cehaletiyle kendisini de kocasını da yaktı.
Aa,
Ay ne iyi ettik değil mi? Şöyle başımızı dinleyelim cancağızım.
Arada kaçacaksın. Yoksa nasıl baş ederiz çoluk çocukla? Şu evi de aldık mı tamamdır. Hafta sonları gider bir güzel dinleniriz.
Aa, demek kesin alıyorsun evi.
Konuştum emlak şirketiyle. Bir ara gidip tapu için imza atman gerekecek.
Ben niye atıyorum imzayı cancağızım?
Evi sana alıyorum da ondan.
Aa, ne gerek vardı? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sen mutlu ol, huzurlu ol yeter.
İzninle ben bir lavaboya gideyim.
Siparişleri verseydik öyle gitseydik.
Hemen gelirim. Sen bana önden bir çay söyleyiver. Gerisine bakarız.
Peki.
Hoş geldiniz. Sizi görmek ne güzel.
Merhaba. Hoş bulduk. Gelmiyorum ne zamandır değil mi? Bayağı devamsızlık yaptım.
Özlettiniz kendinizi kaç zamandır.
Hı.
Kahve getireyim mi?
Kahve sonra. Önce iki sıcak çay, sonra da kahvaltı yapacağız hanımla.
Derhal efendim.
Oo Mirim, Mehmet Fikri Beyciğim. Seni görmek ne güzel.
Aa, Hikmet Sena. Ne zaman döndün memlekete? <laughs>
Bir hafta oldu. Özlemişim buraları. Buz gibi İngilizlerden bıktım valla.
Hmm.
On yıl olmuş gelmeyeli.
İyi yapmışsın. Yıllar var görmüyorum seni. Ama insan arar haber verir be Hikmet. Kızdım şimdi sana. Karşılaşmasak haberin bile olmayacak geldiğinden. Otursana.
Şimdi rahatsız etmeyeyim seni. Yalnız değilsin anladığım kadarıyla.
Aa, öyle imalı imalı konuşma. Ne demek istediğini anladım. Ama sen durumu yanlış anladın. O çanta eşimin.
Ah, hayda. Evlendin mi sen Fikri?
Ha, evet evlendim tabii. Yalnız çekilmiyor hayat. Biz senin gibi hızlı çapkın da değiliz biliyorsun.
Şimdi merak ettim seni nikah masasına oturtan hanımı.
Tanışırsın biraz da.
Fakat en güzelini yapmışsın. Yalnız sürülür mü şu ömür? Tebrik ederim yengemizi. Vallahi bravo. Mehmet Fikri Şadoğlu'nu evliliğe ikna etmiş.
İşte kendisi de geldi.
Ah.
Aha.
İşte Hikmetçim, zevcem Dilruba Hanım.
Ah.